Yıl 1963. Yeni bir darbe girişimi. Ankara sokakları adeta savaş alanına dönmüş. Milli iradenin merkezi Türkiye Büyük Millet Meclisi ise Talat Aydemir'e bağlı birliklerin ablukası altında. Albay Talat Aydemir'in bir yıl önce 22 Şubat 1962'deki junta girişimi hedefine ulaşamamış, orduyla ilişiği kesilmişti. Ancak bu durum eski Harp Okulu komutanını yıldırmadı. Onun bu tutumu 27 Mayıs'ta Demokrat Parti'ye darbe yapan lider kadrosunu ve İsmet Paşa'nın darbe sonrası sefasını cefaya dönüştürmüş ve silahlar bu defa genç subayları kullananlara dönmüştü. Aydemir kendisine destek veren genç subaylarla birlikte toplantılar düzenliyor, kuvvetlerini gözden geçiriyordu. Aydemir ve arkadaşları 20 Mayıs'ı 21 Mayıs'a bağlayan gece darbe için harekete geçti. En önemlisi İsmet İnönü girişimden habersiz görünüyordu. Cunta'nın ilk hedefi Ankara Radyosu olacaktı. 20 Mayıs saat 23'te kapı çalındı. Hava binbaşı Cemal Özdemir geldi. Oturduk, hava kuvvetlerinin son durumunu bildirdi. Bütün üsler hazır dedi. Saat 23.30 oldu. Artık tehlike kalmadı. Bu ana kadar hükümet haber almadığına göre harekat başladı dedim. Heyecanla beni almaya gelecekleri bekliyordum. Saat 23.55 olmuştu. Kapı çalındı. Emekli süvari Yüzbaşı Şükrü İnanç geldi. Beni Albay Yaşar Başaran gönderdi. Tanklar gelmezse trafik kıta ben gelmem diyormuş dedi. O gider gitmez radyo sustu. Bir Almanca neşriyat başladı. O da kesildi. Radyo vınlamaya başladı. Arkasından dikkat dikkat diye tank üsteğmen İlhan Baş'ın sesi yükseldi. İlk tebliği okumaya başladı. Hava binbaşı Cemal Özdemir hemen boynuma atladı, tebrik etti. Eşim, çocuklarım sevinç içindeydik. Arkadan Harp Okulu marşı çalmaya başlayınca bugünü gördüm, artık ölsem de gam yemem dedim. Aslında İsmet İnönü'ye Talat Aydemir'in ikinci kez darbe girişiminde bulunacağı ihbarı gelmişti. Ancak İnönü inanmadı. Şimdi ise radyodan Aydemir Cuntası'nın ihtilal bildirisi okunuyordu. Hükümet ve Genelkurmay derhal harekete geçti. Önce Ankara Radyosu'nu ele geçirmek için bir mücadele başlayacak, ardından Türk askeri jetler ve tanklarla birbirini avlayacaktı. Saat 06'da bu sefer iki adet F-86 uçağı geldi. Bunlar mürtetten kalkmış hükümet kuvvetlerine aitti. Bunlar da harp okulunu makineli tüfekle taramaya başladılar. O anda bir tane talebe şehit oldu. Epey ateş ettiler. Artık vaziyet aleyhe dönmüştü.
Sokaklarda çatışma sesleri duyulurken asıl mücadele Ankara Radyosu'nda yaşanıyordu. Radyonun kontrolü Aydemir güçleriyle Genelkurmay güçleri arasında gitti geldi. Fakat en sonunda kazanan Genelkurmay güçleri oldu. Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay'ın anonsu Talat Aydemir ve Harbiyeliler için yenilgi anlamına geliyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri hükümetin emrindedir. Kara, hava, deniz ve jandarma komutanlıkları hükümeti desteklemektedir. Talat'ın 3-5 adamı hüsrana uğrayacaktır. Macera perestler muvaffak olamayacaklardır ve cezalarını ödeyeceklerdir. Bunlar toplanmaktadırlar. Genelkurmay Başkanı'nın sesi darbeci subaylar ve kıta komutanlarında çözülmeye sebep oldu. Talat Aydemir bir kez daha kaybetmişti. Kan dökülmüş, meclis abluka altına alınmış, hatta radyodan ihtilal bildirisi bile okunmuştu. Ama kazanan bir yıl önce olduğu gibi yine İsmet İnönü olmuştu. Çatışmalar sona erdi. Harp okulunda bulunan Talat Aydemir başarısız olduğunu anlayınca ailesinin yanına gitti, vedalaştı. Subaylara değil, polise teslim oldu. Bir yıl süren yargılamanın ardından Süvari Binbaşı Fethi Gürcan'la birlikte idama mahkum edildi.
27 Mayıs ihtilali ile sekteye uğrayan Türk demokrasisi için artık darbeler dönemi başlamıştı. Ordu içinde hizipleşen, iktidar olma hevesindeki askerler için millet iradesi önemsiz görünüyordu. Bir yıl önceki darbe girişimi başarısızlığa uğrayan Talat Aydemir yine sahnedeydi. Ve 1963 yılında Mehmetçik sırf birilerinin iktidar olma rüyası için birbirinin kanını dökecekti. Birazdan 1963 yılının önemli gelişmelerini, tabii Talat Aydemir'in darbe girişimini de manşetlerin tanıklığında ele alacağız. Ama gelin önce bir yıl öncesini hatırlayalım.
Harp Okulu Komutanı Talat Aydemir liderliğinde hükümete karşı başlatılan darbe girişimi bastırıldı. Aydemir ve arkadaşlarının orduyla ilişiği kesildi.
Tevkif edilmediler. Talat Aydemir, tank ve jandarma subay okullarıyla zırhlı birlikler kumandanları dışarı çıkmamak şartıyla evlerine gönderildiler. Demokratik rejim kurtuldu. 75 subay emekliye sevk edilecek. Harp okulu talebelerine izin verildi.
Af tartışmaları koalisyon hükümetinin sonu oldu. Başbakan İsmet İnönü istifa etti, koalisyon düştü.
Yeni ümit, kesilen koalisyon müzakerelerinin devamı için CHP ile CKMP ve YTP anlaşmak üzere. Ordu İnönü'yü istiyor. Bütün parti liderleri de buna evet dediler.
İsmet İnönü, Yeni Türkiye Partisi ve Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi ile koalisyon için anlaştı.
Millet ve meclisle onun evladı olan ordu arasında itimatsızlık hiçbir zaman yaratılamayacaktır. Hükümet güven oyu aldı. İnönü millet olarak büyük bir imtihan vermiş olduk dedi. Mecliste gene gürültü çıktı. Oylama sonucu 259 kabul, 132 red ve 4 çekimser.
27 Mayıs darbesi sonrası Yassıada Mahkemesi tarafından mahkum edilen Demokrat Partililere kısmi af geldi.
258 siyasi mahkum dün hürriyetine kavuştu. Tahliye edilenler bir taraftan yuvalarına kavuşmanın sevincini duyarken diğer taraftan geride kalan arkadaşları için büyük üzüntü duyuyorlardı. Yollarda bekleyen binlerce Kayserili tahliye edilenleri sevinçle uğurladılar. Ankara Cezaevi dün tarihi günlerinden birini yaşadı. 873 gün sonra tahliye edilenler büyük bir sevinç içinde hürriyetine ve ailelerine kavuştular.
Bir yıl önce aldığı tek bir kararla Türkiye Cumhuriyeti'nin rotasını değiştirmişti Talat Aydemir. İsmet İnönü, bakanlar, siyasi parti liderleri, Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları hepsi Çankaya Köşkü'nde toplantı halindeyken onları tutuklama ya da ortadan kaldırma şansına sahip olmuş ancak onların serbest bırakılmalarını emretmişti. Bu kararı 1962 yılında yaptığı darbe girişimini başarısızlığa uğratmıştı belki ama o yılmadı. 1963 yılının eski Harp Okulu komutanı Talat Aydemir bir kez daha sahnedeydi.
Fethi Gürcan bu ikinci darbe teşebbüsünde yine Talat Aydemir'in sağ kolu olarak kabul edilen bir insandır. Bir bakanlıkta müfettiş olarak çalışıyor. Türkiye'deki pek çok ili gezip bir takım denetlemeler yaparken gittiği yerdeki bütün garnizonlardaki subaylarla sürekli olarak içli dışlı olmak ve bunları böyle bir hareketin veya konseptin içine çekmek gibi bir imkanı yakalıyor.
Talat Aydemir ve arkadaşları ordudan atıldıktan sonra ikinci darbe için kolları sıvadı. 1963 yılının ilk günlerinden itibaren 27 Mayıs'ı devam ettirmeye kararlı cuntalar ve subaylar arasındaki görüşmeler sıklaştı.
Ve bu pazarlıkların neticesinde de anlaşma tesis edilememiştir. Bu emir komuta ilişkisinin tesis edilememesi ordudaki cuntacı eğilimlerin birbiriyle mücadelesini beraberinde getirecektir.
Birinci darbe teşebbüsünde Talat Aydemir'in yanında olan Dündar Seyhan ve Selçuk Atakan bu defa Talat Aydemir'in yanından ayrılıyorlar ve Talat Aydemir'in bu yeni darbe teşebbüsünü meşru bir faaliyet olarak görmediklerini de kendisine söylüyorlar.
Türkeş açıkça Turancılığı savunmasına rağmen Yön dergisinde ve o dönemin sosyalist literatüründe, dergilerinde dikkatle, özenle bir tür ittifak aranan bir hasım gibidir.
Artık sol sağ deyimleri oturmaya başlamış. Sağ eğilimli subaylar saatlerini sağa takıyor. Solcular zaten solda. Tamam mı? Uğraşmıyorlar. Tamam mı? Yani artık insanların siyaset yapılmaya başlıyor. Artık Talat Aydemir babamlar Türkiye'de nasıl ne yapılmasına dair düşünceler oluşturmaya başlıyor.
Talat Aydemir 20 Mayıs'ı 21 Mayıs'a bağlayan gece darbe için düğmeye bastı. İlk hedef Ankara Radyosu'ydu.
Harp okulu öğrenci koşar adım Harbiye'den, Ankara Radyosu'nu biliyorsunuz, koşa koşa gidiyor. Tam o sırada Ali Elverdi, babamın sınıf arkadaşı, hadiseye katılmak için gidiyor gerçekten. Harbiye'ye, radyo evine. Fakat radyo evine gelince o andaki oradaki görevli Yaşar Başar bunu tanıdığı için bu serseri burada ne arıyor diye içeri atıyor. O anda merkez komutanı olan başka bir subay radyo evine geliyor. Bakıyor ki korumasız radyo evi. Radyo evini ele geçiriyor. Ali Elverdi'yi de içeriden çıkartıyor. Fakat Etimesgut'taki göreve gidecek kişi göreve gitmek için hükümet tarafından kesiliyor. Bu sefer bütün subaylar, birlikler beklemeye kalıyor. Kim yardım edecek diye. Şimdi Harbiye'nin başındaki subaylar kaçmaya başlıyor. Bir Harbiyeli kalıyor. Bir de çok az genç subay ve babam kalıyor. Ve sabah 9'a kadar mücadele devam ediyor.
Hükümet ve Genelkurmay kısa sürede radyonun kontrolünü ele geçirmek için harekete geçti. İki kez el değiştiren Ankara Radyosu yeniden darbecilerin eline geçti. Hükümet çareyi radyonun yayınını kesmekte buldu.
Talat Aydemir ve arkadaşlarının ihtilal teşebbüsü. Jetler bu sabah 5.15'te Harp Okulu'nun etrafını bombaladılar. Ankara'da çarpışmalar oldu. Harbiyelilerle Çankaya Köşkü'nü kuşatan süvariler teslim oluyor. Ankara Radyosu tam 4 defa el değiştirdi. Hükümet duruma hakim.
10 kişilik bir Harbiyeli grubu Genelkurmay Başkanı'nı tutuklamak üzere vazifelendiriliyor. Bu Harbiyeli grubunun başında Önder Aydınlı isminde bir Harbiyeli var. Bunlar gidiyorlar, Genelkurmay Başkanı'nın konutunu basıyorlar. Genelkurmay Başkanı'nı evde arıyorlar. Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay banyoya giriyor ve banyo kazanının arkasında saklanıyor. Oraya bakmaya akıl edemiyorlar. Oradan çıktıklarında Genelkurmay Başkanı'nın evine doğru dönemin Genelkurmay 2. Başkanı Memduh Tağmaç'ın geldiğini görüyorlar. Memduh Tağmaç bunları görünce kaçmaya başlıyor.
Ankara adeta savaş alanına dönmüştü. Mehmetçik birbiriyle savaşıyor, jetler komuta merkezlerini vuruyordu. Bilanço ağırdı. 8 ölü, 26 yaralı.
Yerde yaralı bir harbiyeli var. Ona diyor yardım etmek için eğildim diyor. Beni diyor eliyle iteledi diyor, defol diye diyor. Ama diyor gerçek harbiyeli oydu diyor. Yani o olay gerçekten Harbiyeli, genç subay ve 27 Mayıs'ın çapullanması ve Türkiye'deki genç subayla, hani diyoruz ya bugün niye genç subaylar yok? Genç subayla şeylerin yukarı üst rütbelerinin güvensizlik dediğimiz tohum aşılıyor.
Ankara'da gece bir ihtilal teşebbüsü bastırıldı. Silahlı kuvvetler hükümeti destekledi, Sunay, macera perestler cezalandırılacaklardır dedi. Jetler ihtilalciler üzerinde pike yaptı. Ankara'da çarpışmada yaralananlar oldu. İnönü ne oluyor sualine muharebe dedi. İstanbul Radyosu önünde de havaya ateş açıldı. Radyo evine gelen 1. Ordu Kumandanı olay birkaç çapulcunun eseridir dedi.
Genelkurmay Başkanı Cevdet Sunay'ın Hava Kuvvetleri Radyosu'ndan duyulan hükümetin emrindeyiz mesajı darbe girişiminin sonunu hazırladı.
İsmet İnönü, Talat Aydemir'in ve Harp Okulu öğrencilerinin çatışma tehdidi karşısında geri adım atmamış, eğer kan akacaksa olukla akabilir diyecek kadar sert bir tavır göstermiştir ve olup bitenleri de ne oluyor diye sorulduğunda muharebe oluyor diye bütün gerçekliğiyle tanımlamıştır.
İşte o andan itibaren subaylarda, kıta komutanlarında bir çözülme başladı. Halbuki karşımızda hiçbir kıta yoktu. Subaylar tanklarını bırakıp, bölükleri bırakıp kaçmasaydı hiçbir şey olmayacaktı. Tek radyonun bu kadar tesirli bir silah olduğunu o zaman anladım. Mağlubiyetimizin tek sebebi radyodur.
Darbe teşebbüsü bastırıldı ve emekli albay Talat Aydemir'le arkadaşları tevkif edildiler. Ankara'da, İstanbul ve İzmir'de örfi idare ilan edildi. Ankara'daki çatışmalar sonunda 7 kişi öldü ve 26 kişi de yaralandı.
Harbiyeli, etrafında toplanan genç Harbiyeli babama diyor ki hep beraber dağa çıkalım. Tamam, mücadelemize dağlarda devam edelim. Babam da onlara gerçekten ondan sonra ben bütün 68'li gençliğe de söyledim. Babamın güzel bir sözü vardır. Bugün dağa çıkarsak 2 gün sonra fırıncıya teslim olursunuz diye. Yani nadir ve harp okulu talebesi hayır bilmem ne diyor, seni yalnız bırakamayız. Babam emrediyorum diyor, hepsi hazır oluyor. Gidip teslim olacaksınız.
Dikta idaresi kurmaya özenen juntanın diğer mensuplarının yakalanması devam ediyor. İnönü dedi ki, vatan aleyhine şerefsiz bir ayaklanma.
Talat Aydemir bir kez daha başarısız olmuştu. Ailesiyle vedalaştı, polis güçlerine teslim oldu ve takvimler 7 Haziran 1963'ü gösterdiğinde darbeciler hakim karşısındaydı.
Talat Aydemir cuntasının başarısızlığı esas itibariyle ordunun içerisinde farklı cuntaları ve komuta heyetini ikna edememesinden kaynaklanır. Bu ordu içerisinde bir bölünmeyi beraberinde getirmiştir. Bunun da ötesinde kendisi ikinci meşrutiyetten beri ordunun siyasetle ilişkileri, siyasete müdahalesi konularında tecrübeli olan ve kendisi de bir asker olan İsmet İnönü'nün başbakanlığı da Talat Aydemir'in başarısızlığının bir amilidir.
21 Mayıs sanıklarının duruşmasına dün başlandı. Sanıklardan 36'sının idamı istendi. Savcı bugün orduyu ve milleti arkadan vuranların yaptığını önünüze seriyoruz dedi. Kararnamede Aydemir'le 14'lerin durumu ve yeraltı faaliyeti anlatıldı.
O dönemde bir kısım insanlar bu idamlara biraz sempatik bir tarzda bakıyor. Bu her tür değişik idam için Türkiye'de bir anlayış biçimi olarak kökleşmiş bir şey. Ha, üzerinden çok fazla zaman geçtikten sonra ya bu hikaye yanlıştı demenin çok fazla anlamı yok. Türkiye'de insanların siyasi idamdan bahsediyorum, başka idamlardan değil. Siyasi idamlar konusunda biraz eleştirel bakmaları çok da geç olmuş bir şeydir. Ve insan o dönemin sıcaklığında konular yaşanırken insanlar kendi gündelik hırslarının hınç alma eğilimlerinin belki de önüne geçememektedirler.
Dava süreci çok uzun sürmedi. Bir yıl önce darbe girişimi cezasız kalan ve affedilen Talat Aydemir için bu kez idam kararı çıktı.
Askeri Yargıtay sanıklar hakkındaki kararını açıkladı. T. Aydemir, F. Gürcan, E. Dinçer ve Ö. Deniz hakkındaki ölüm cezası tasdik edildi. Gücal, Baş ve Kırca hakkındaki ölüm cezası kararı ise bozuldu.
Meclis sadece Talat Aydemir ve Süvari Binbaşı Fethi Gürcan'ın idam kararını onayladı ve cezalar bir yıl sonra infaz edildi. Talat Aydemir anılarında da kendisine sadece Fethi Gürcan'ın sadık çıktığını yazacaktı. İşte samimiyetin olmadığı, alınan hayati bir vazifenin yapılmasında tereddüt gösteren, tehlikeler karşısında cesaret gösteremeyen, mahkemelerin vereceği cezalardan ürkerek aslını inkar eden bir kadroyla ihtilal hareket olarak da muvaffak olmuş olsaydı, neticesi gelmeyecekmiş. Allah bana ve benim gibi düşünenlere ve Türk milletine acımış ki bizi 20-21 Mayıs 1963 gecesi yapılan askeri harekatta muvaffak kılmadı. Bu cihetten çok memnunum. Onun için mağlubiyet acımı unutmuş vaziyetteyim.
Ben Türkiye'nin sağlam bir hukuk temelleri üzerine oturmuş bir demokrasi olmasını istiyorum. Yani darbeye hayır demiş olmak, saf bunu söylemiş olmak demokrat olmaya da Türkiye'nin demokrat olmasına da asla yetmiyor.
Bugün artık 50 yıl sonra geriye dönüp bakıldığı zaman siyasette bu tür hesaplaşmaların özellikle idam gibi trajik sonuçlarının toplumun çok derin kesimlerine nasıl bir tahribat yarattığı görülüyor. Bugünlerde çok konuşulan ve üzerinde çok tartışılan toplumun kutuplaştığı yönündeki Sloganlar 50 yıl önceye geri gidildiği takdirde çok daha derin bir şekilde konuşulması gerekir.
Demokrasiyi sürdürecek ve yaşatacak olan bizatihi halkın kendisi. Böyle olunca halka büyük görevler düşüyor. Halkın demokrasi bilincine, şuuruna sahip olması gerekiyor. O da ancak ve ancak halkın siyasi tercihlerini kullanarak iktidarı değiştirebileceğine inanmasıyla mümkün olabilir.
27 Mayıs ihtilali sonrası 1961 yılında yapılan ilk seçim koalisyon iktidarları dönemini başlattı. Bu dönem Türkiye için bir hayli sancılı geçiyordu. Partiler arasında yaşanan fikir ayrılıkları siyasi istikrarsızlığı da beraberinde getirirken Türkiye, Menderes dönemindeki ekonomik hamleleri arıyordu.
Koalisyon bozulduğu takdirde yeni seçimlere de gidilebilir. İnönü çekilirsem bir şey olmaz dedi. Dünya öküzün, koalisyon İsmet Paşa'nın başında. YTP'li Aral, İnönü kıpırdayınca korkuyoruz. YTP'yi mi yoksa milleti mi kurtaracağız dedi.
CHP, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi ve Yeni Türkiye Partisi. Üç partili koalisyon daha bir yılını doldurmadan çatırdamaya başlamıştı.
Dura Ulaştırma Bakanı oldu. CHP'li bakanlardan da istifalar bekleniyor. Alican bizim kanadımız tamam dedi. CKMP'li 3 bakan kabineden ayrıldı.
27 Mayısçılarla arası çok iyi olan bir tür muazza partisi olarak kurulmuş Yeni Türkiye Partisi ki lideri Ekrem Alican Talat Aydemir'le akrabadır ve bu Talat Aydemir'in teslim olma sürecinde de arabuluculuk rolü üstlenmiştir.
Kabineden 3 bakanın istifası hükümetin geleceğine yönelik soru işaretlerini artırdı. Devreye Çankaya Köşkü girdi.
Alican, İnönü ve Feyzioğlu toplantıya geliyor. Ekrem Alican ve Feyzioğlu birbirlerine kırgın ve dargın olmadıklarını açıkladı. Liderlerin dargınlığı sona erdi.
Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi içerisinde de anlaşmazlıklar yaşanacak ve Osman Bölükbaşı bu partiden istifa etmek suretiyle beraberindeki milletvekilleriyle ayrı bir parti, Millet Partisi kuracaktır.
Takvimler 17 Kasım 1963'ü gösterdiğinde halk yerel seçimler için sandık başına gitti. Ortaya çıkan sonuç hükümet üyeleri için de önemli bir gösterge olacaktı.
Büyük başarı. Pazar günü yapılan koalisyona mensup partilerin tam hezimetiyle neticelenen mahalli seçimlerde Adalet Partisi oyların %64'ünü aldı.
Yerel seçimler Adalet Partisi için zaferle sonuçlanırken hükümetin de sonu oldu.
YTP ve CKMP hükümetten çekiliyor. Koalisyonda çözülme. CHP'nin tekrar AP ile koalisyona gitmesi mümkün.
2 yıl önce başarısız bir iktidar ortaklığı yaşayan CHP ve Adalet Partisi bir kez daha baş başa kalmıştı.
İnönü Gürsel'le görüştükten sonra açıklandı. Hükümet dün istifa etti. İnönü ile görüşen Orgeneral Sunay istifayı normal buldum dedi.
Bu mahalli idareler seçimleriyle ilgili olarak söylenmesi gereken bir başka şey de İstanbul Belediye Başkanı'nın mahalli idareler seçimlerinde Adalet Partisi listesinden kazanmış belediye başkanının baskılar neticesinde istifa ettirilmesi ve belediye başkanlığını teslim alamamasıdır.
Liderler arasında uzlaşma bir türlü sağlanamadı. Adalet Partisi lideri Ragıp Gümüşpala da yeni bir hükümet kuramayınca söz yine İnönü'nündü.
YTP ve CKMP'nin vazife anlayışındaki samimiyetsizlik yüzünden AP hükümeti kuramayacağını bildirdi.
Partilerle kurulamayan yeni hükümet, İsmet İnönü'nün başkanlığında bağımsız milletvekilleriyle kurulacaktı.
İnönü bağımsızlarla kurduğu yeni kabineyi dün açıkladı.
John F. Kennedy, ABD'nin barış yanlısı genç başkanı için 1963 yılı artık yolun sonu anlamına geliyordu. Kennedy, Dallas'ta üstü açık arabasıyla halkı selamlarken öldürüldü. Ancak kimler tarafından ve niçin öldürüldüğü bugün bile aydınlatılabilmiş değil.
ABD Başkanı Kennedy suikasten yaklaşık 5 ay önce dönemin İsrail Başbakanına İsrail'in nükleer çalışmalarından dolayı oldukça sert bir mektup yazdı. Kennedy üstü kapalı biçimde de olsa İsrail gelecekte var olmak istiyorsa nükleer santralini Amerikalı uzmanların denetimine açmalıdır mesajı veriyordu. Bu konunun İsrail'in gelecekteki menfaatleri ve ABD için olduğu kadar uluslararası bakımdan da hayati önem taşıdığını takdir ettiğinizi bilerek üzerinde titizlikle durduğumuz bu ricamızı gönül rızasıyla dikkate alacağınızdan eminim. İçtenlikle John F. Kennedy.
Suikast, meçhul bir şahıs Dallas'ta açık otomobille gezen başkanı dürbünlü tüfekle boynundan vurdu. Kennedy öldürüldü.
Başkan John F. Kennedy, eşi Jacqueline Kennedy ile geldiği Dallas'ta üstü açık bir otomobille halkı selamlarken vuruldu. Suikast zanlısı Lee Harvey Oswald kısa sürede yakalandı. Ancak birkaç gün içinde o da öldürüldü. Bugün bile Kennedy'nin kimler tarafından ve ne sebeple öldürüldüğü tam anlamıyla bilinmiyor.